Evde. Dın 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 dın. Değişik bir şeye başlayayım dedim ya. Burada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Video başlasın. Kızlar, bu dolap niye süngerden yapılıyor? Ben nereden bileyim? Ben nereden bileyim? Şuradan da delinmiş. En sonunda sökülecek. Aynen. Kızlar ne yapıyorsunuz? Bu dolap niye süngerden yapılıyor anne? Kızım o sünger değil. Yumuşak dolap. He, ben de sünger diyorum. Ama şuralar biraz kırılmış işte, biliyorum. Tamam kızlar. Biz ne oynasak ya? Kutu kutu ben de oynayalım bence. Tamam. Dın. Kutu kutu pençe. Elmamı yer. Hmm. Limon. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ne söyleyeceksin? Ne tamam ne söyleyeyim mi? Söyle, çok merak ettim hadi. Ama çok komik. Yani. Söylüyorum. Söyle. Ebe. Ya sürprizim bu mu? Ya. Ebe. Bir. Ya herkes de bizim oyunumuzu oynuyor. Biz kutu kutu pense oynuyoruz. Sizin oyununuzu oynamıyoruz. Hmm, ay. Şuraya başlamıştı. Ne yapalım? Ne yapalım? Yeşil nerede bu arada? Yeşil, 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 yeşil. Ay yeşil kaybolmuş. Vah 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 vah. Yeşil. Allah'ım. Neyse yeşil gitsin. Hı? Ve Asil Paşam yapmaya devam ediyordur. Ay. Ay gel kanka biz gidelim. Arkadaşım diyoruz ama kanka. Gel.
Bay bay.
Be.
Bay bay mi diyor acaba?
Ay. İnşallah çocuklar kavga etmez. Ne yapıyorlar yine? Ve anne yere düşmüştür.
Bay A. Bay Hamza.
Oh, gözlerim bulanık görüyor. Ben niye hep böyle düşüyorum? Hı? Ben bir şey yapayım. Arkadaşlar, bu kamera bir yerinde dursa video başlayacağız. Tamam. Çocuk, uf, bu çocuklar yine kavga ediyor ya. Çap çap sesler duyuyorum. Hemen gitmem lazım onların yanına. Ay. Hep düşüyorum ya. Düşen aile. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocuklar kavga etmeyin. Hayır, ilk önce o başlattı. Hayır, o başlattı. O, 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 o. İkiniz de ceza odasına. Yo. Tuttum. Tuttum. Aa, ışınlanalım hemen.
İçeriye.
Tatlış kucağımdan inmeye çalışma. Hemen ışınlanıyoruz. Elimi, elimi şıklatmam lazım. Şimdi şıklatıyorum. Ay şıklatamadım. Ay olmuyor ya. Eh, tatlış kaçmaya çalışma. Hadi şıklatıyorum o zaman. Çık çocuklar. Ceza odasına ikiniz de. Bir süre orada kalacaksınız. Ya hayır, babanız gelene kadar. Ay ben, benim bizim babamız öldü öldü unuttun mu? Hayır, ölmedi. Bugün o dükkan, bugün o ne neydi ya? Onlar o annesine gitmişti. Orada kalacak bugün. Baba baba. Ay ben duramıyorum. Şimdi ikiniz de buraya geçin. Bakalım. Hı. Hı.
Erkekler gitti. O piti erkek, o erkek piti. Erkekler gitti. Piti piti oğlanın pitisi de. O piti piti karamellam sipatı kirazlı lasta. Sıgıldık tıklandık. Mama gıttık tımızlandık. Gıt. Gıt gıt yanımdan gıt. Ay. Bir dakika, bunlar açarlar kapıyı falan. Çocuklar kapıyı açmayın. Gittim çık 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 çık. Hala konuşuyorlar, şuna bak. Dolabın içinde kavga hiç görmüş müydünüz dünyada? Götür beni halım. Uçan halı gibi ya, götürüyor her yere beni. Yatayım da bari. Nereye gideceksiniz? Şu çocukları, ben şu mutfağa gideyim. Erkekler gitti. Piti piti pit. Ay, kameraman biraz yeşil de göster bari. Tamam. Şu havuzda, şuradaki. Popit havuzunda iyi. Keyif. Oh, keyif, keyif. Keyif. Keyif yaptım gerçekten de şurada. İki. Ben hangi suya girsem? Mor. Yeşil mi bu arkadaşlar? Ay mavi. Yeşil nerede? Bu yeşil sayalım. Blup, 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 blup. Şuraya, şuraya süreyim bari. Yani şurada bir kurulayım. Kızlar. Kızlar, kral ve tatlışı gördünüz mü? Gör, görmedik. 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 Gör. Değdirme burnunu bana. O sümüklü burnunu değdirme. Hayır. Buranın ben kralıyım. Hayır, kral değilsin sen. Senin ismin kral değil. Benim ismim Yaşul, Yaşul. E git ya. Seninle uğraşacağım.
Bu arada ben bana aşık olma, haberin olsun. Kameranın içine de girme. Çık çık yeşil. Ben o sümüklü burnunu değdirme. Gelin büyük bir daire olalım ve o piti piti krimili siviti olalım. Oh. Oh. Yuvarlak olalım. Hmm. O bir ay o piti piti diyorum ya. Kutu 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 pençe elmamı yerçe. Erkek de yok ya. Erkeklere annem ceza vermiş. Hadi geçelim anneye. Kızlar biz biz çekelim. Tamam. Ho. Hande gel. Bir kameraya tut tutamıyorum. Tamam geliyorum. Arkadaşlar Hande dediğimiz Damla. Ama okuldaki arkadaşlarıma demiyorum bu arada. Bizden büyük. Şaka şaka bizden küçük. üç yaşında. <laughs> Aslında o altı. O, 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 o dört yaşında ama ne? Anne.
Anne, anne,
Anne. Çocuklar annem ış, ışınlanabiliyordu sadece.
anne, anne.
Yemekler yapacağım. Yapacağım. Sofrayı da hazırlayayım. Sofra. Arkadaşlar ne yaptım sofra derken? La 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 la. La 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 la.
Topumu iş başında.
Yoğurt. Mutfağın önündeyim ki. Ben alayım. Burada içecekler vardı ama yemekler de var. Açayım dolabı. Hmm. Bir tane tost yapacağım. Şöyle bir tane sosisli de yapacağım.
Anne.
Bazılarımız da hmm.
Annesi, annesi, neredesin, neredesin?
Şimdi dank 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 karpuz pişiriyoruz. Çek. Ananas da pişiriyoruz yani suyu. Çok ilginç şeyler yapıyoruz. Çık çık çık.
Annesi,
Ha? Çocukları çağıracağım birazdan. Hmm. Elimi şıklatayım da koyayım oraya. Hmm. Şimdi şıklatıyorum arkadaşlar.
Evet, burada.
Elimi şıklatırken her gün böyle düşüyorum ya. Tekrar şıklatayım. Çık. Her şıklattığımda düşüyorum. Çok doğru. Ay çok doğru diyorum ya. Şimdi tekrar şıklatıyorum. Şık çık. Tekrar çık çık. Diğerlerini de biraz sonra yapacağım. Pati. Efendim anne. Şu benim mi? Evet. Şimdi tüylü. Efendim anne. Bu karpuz benim mi? Evet. Maviş. Hmm, hmm. Ay, nefesimi tuttum. Nefesimi tuttum. Bazıları da meyve suyu içiyor. Ay ananas. Ay ana anana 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 anana. Mim limon. Dın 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 dın. Herkes yemeğini yesin. Çünkü öbür çocuklara da kalacak. Ham nam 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 nam. Yemekler yendikten sonra. Ay çok güzel bu yemekler değil. Anne biz gidiyoruz. Du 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 du. Du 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 du. Dun. Maviş o kadar çok zıplama. Ben de şu tabakları alayım da tekrar hazırlayayım. Elimi şıklatınca bu tabaklara gelecek. Şık şık. İlk önce ananas geldi. Tekrar şık şık. Şimdi sosisli geldi. Tekrar şık şık. Ha. Tekrar yapıyoruz. Şık. Çocuklar gelin. Hamur hop. Am tap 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 tap. Hop, hop, hop. Ben sadece bunu mu yiyeceğim gerçekten? Çıldırdılar onlar. Acil çıkartmam lazım. Lazım yoksa ceza odasının kapısını kıracaklar.
Ah. Ay az da ay çatlamış. Çocuklar şimdi birlikte kalacaksınız. Ne? Bakalım şurada. İkişer oda. İkişer oda neredeydi ya? Heh. Gelin çocuklar. İkişer. Teklişer oda ama yine de ikişer oda olarak sayıyorum. Kapatıyorum. Camlı oda çünkü sizi görmek için. Tamam. Ya. Ya sonra da şu camı çatlatacaklar. Çatladı, çatladı, çatladı. Çocuklar sizi nereye koysam? Dünyanın en güçlü duvarına koyalım o zaman sizi. Sizin ikinizin de yüksek korku, yükseklik korkusu var değil mi? Evet. O zaman alın. Wow, wow, wow. Ay bu camı kıramıyorlar. Bir dakika. <gasps> Çocuklar camı kırdınız. Arkadaşlar. Çocuklar ne yaptınız sanıyorsunuz? Wow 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 yaşasın yaşasın camı kırdı. Vah vah vah. Şimdi yenisini almaya gidiyorum. Sakın bir yaramazlık yapmayın. Şimdi bu az güçlüydü. Ben şimdi o camın yenisini almaya gidiyorum. Buradayım. Bu daha güçlü olan bakalım. Ama açıl, açılınca şimdi istediğiniz kadar vurun. Aa kırılmıyor. Aa aa aa. Bari ben de gideyim. Arabayı hazırlayayım bari. Hı? Tamam. Arabaya bineyim. Ay kafam döndü ya. Hı. Şimdi gideyim.
Ya, a, dın dın dın. Dın, la la la. La la. Hı. Baykuş kız. Bizim çocuklara bakar mısın? Kavga ediyorlardı da. Tamam, hemen bakarım. Ay, arabamı park edeyim şuraya. Hı? Baykuş kızı da verdik. La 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 la. Misafir geliyor arkadaşlar. Yürüyen ayak. Dınk. Canavar geliyor, canavar canavar. Hah, arabayı şuraya park edeyim. Hı? Tamam, şimdi gidelim. Arkadaşlar. Merhaba camcı. Merhaba. Aa, siz ünlü YouTuber Ecem olun. Ecem galiba. Evet. Kaç tane cam istersiniz? Ben iki cam mı? Evet, iki tane. Normal iki tanesini de alayım. Hı?
Ne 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 ne.
Hı? Bu? Arabanın arka tarafına park edeyim. Garajım. Sen de sokayım garajı bari. Sokacağım bu.